Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle beraber yeni dünya rekorunu izleyeceğiz. Mongraal kırmış arkadaşlar bu rekoru. Tam tamına otuz dokuz kill alıyor soloda. Bu tarz videolardan daha çok isterseniz üç saniye içinde beğenmeyi unutmayın. üç, iki, bir, sıfır diyorum ve abone de olduysanız şimdiden çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Son olarak arkadaşlar içerik mağazasından güzel kostümler alırken yapmanız gereken Tokyoy. Evet arkadaşlar, Mongraal'in videosunu izlemeye başlıyoruz. İyi odaklanın, iyi izleyin diyorum.
Are you even getting a gun at this point? Like, I'm not even joking.
Iron Man'in mekanına atlamış.
Like, I said, are you even aim, man?
Bir silahını almış arkadaşları.
What's going on?
Aa, solo değil. He, trio'da solo mu kalıyor acaba?
Bro.
Bak arkadaşlar ölmüş.
Same monk just killed me.
Direkt ölmüş. Evet, Mongraal tek başına mı taşıyacak?
Yo, go on that chest quick. I knocked one. I might kill.
O birini öldürdü.
He's resting under you, under you.
Bakalım hareketlerine.
Quick, quick, quick.
Evet, yastıkla inanılmaz hareketler yapıyor orada.
I'm not trying to in that Yeah,
I want my knock, bro.
Hop, öldürdüğü kişinin aldığı eşyasını. Orada
go back to
I am.
küfür ediyor galiba, biplemiş.
Up. Oh, no.
Yeah, real quick though.
Mongraal küfretme evladım.
Man.
Arkadaşlar sizce en iyi oyuncu kim? Mongraal'i beğeniyor musunuz? Yorumlara yazın. Yorumlarınızı okuyorum. Mongraal gibi oynayan var mı aranızda? Diyorsanız ki ben Mongraal gibi oynuyorum, beş yazın yoruma.
Bro, what is your audio right
Wait, what?
Ya şimdi herkes beş yazar arkadaşlar. Hepiniz de beş yazmayın yani. Biliyorum hepiniz Mongraal gibi oynamıyorsunuz. Bak, oha oha. Hareketlere bak. Kaç puandı abi? kırk sekiz bin arena puanı. Bir de oynadıkları oyuncular iyi oyuncular arkadaşlar. kırk sekiz bin puan yani.
The guy has zero mats.
Görüyorsunuz değil mi?
Yeah, I think that's zero mess as well.
Bak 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 hareketlere bak, editlere bak.
There he goes. No mats.
Editlere bak, klasiklere bak.
That's three two.
Helal diyoruz.
That was actually a rare skin.
Evet, orada yeşil pump'ını aldı. Karşısında bir yüz yirmi sekiz vurdun atladı.
Green?
<laughs>
That's a rare skin as well.
Evet, arkadaşlarını kaldıracak mı? beş kilo var. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bak arena trio ama solo oynuyor adam. <laughs>
That's a pro, I think.
Oy, bunu da yok etti abi.
How is he twenty-four?
Helallik ediyoruz Mongraal'e.
I think that's yeah.
Aynı benim gibi oynuyor ha. Ben de böyle oynuyorum gençler, arada biliyorsunuz. Yani gaza geldim mi oynuyoruz yani.
<laughs> What the f...
What the fuck diyor arkadaşları. Çünkü Mongraal bayağı gaza gelmiş.
Ram,
Bu arkadaşlar önümüzdeki sene dünya şampiyonasında Mongraal kazanır mı? Ne diyorsunuz? Kendini bayağı geliştirdi ya geçen seneden beri. Ama çok da yeni oyuncular var. Yani yeni olup da iyi oynayan çok oyuncu var.
<laughs>
Bir de bir şey daha söyleyeceğim. PlayStation'larda aim assist vardı ya. O çok büyük avantajdı. Şu an onu birazcık nerflediler. O yüzden PlayStation'lar o kadar iyi değil gibi. Sanki şu an bilgisayarlar daha iyi diyebiliyorum. Arkadaşlar.
Oh, is it only song?
Siz de yoruma yazın. Baksana abi, editlere bakın arkadaşlar. Mongraal Klasik diyoruz bunlara.
Look at him. He used something before this game, like a hundred percent, and that's not even joke.
Oo, Legendary Scar ve Pump'ını da buldu. Evet, Mongraal adeta bir uçan arı gibi sokuyor herkesi.
Holy.
Tek başına arkadaşlarını kaldıramadı bile. Kartları var ama kaldıramadı.
This is lit.
Evet, dua... Abi kaç ping alıyor Mongraal? Oha, dört ping alıyor.
<laughs> Hey!
Oy, dokuz vurdu pumpla.
Hey, let's go.
La bir susun, arkadaşları da dalga geçiyor. Ölmüş. Kim bunlar ya? Aha, Mitro'ymuş. Diğeri kim acaba? Biri Mitro iki sekiz mi? iki dokuz mu? O ne? O kim ya? Arkadaşlar tanıyan var mı? Mitro'yu tanıyorum da diğerini tanımıyorum.
That's so loud.
Evet, otuz altı vurdu pumpla, havada vurmayı denedi.
How's the game sound?
Bir tane daha vuruyor. A R ile eritiyor. İçine girdi. Ometa iyi öldürüyor.
Oh my god, I can drop.
But it's pretty over.
on kill oldu arkadaşlar şu an.
I can drop.
Arkadaşlarını hala kaldıramadı. Her gittiği yerde adam çıkıyor. Bu nasıl maç? Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Mongraal bu yoruma, bu videonun yorumuna yazmış sonuna kadar izleyin diye, efsane şeyler oluyor videoda diye. Harbiden öyle yani. Baksanıza hiç boş kalmamış. Sürekli birileri geliyor.
How did get up here, man? He's full chilling now again.
Gençler burada mongraal nasıl kesersiniz biliyor musunuz?
That was funny, man.
Size söyleyeyim. Aynı anda üç dört kişi dalması lazım, yoksa kesemezsiniz yani. Baksana abi adama bak.
What the f?
Reflekslere bak. Ateş ediyor ya adam. Hemen döndürüyor mouse'u ve kaçıyor. Armorunu içti bak. Toparladı kendini, hemen geri dönüyor.
It's kinda hard when focusing.
Bak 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 bak. Sessiz ve o bump denedi, vuramadı. Oha. Adamın gideceği yere.
Look at his face. What the?
Oy, yüz yetmiş altı vurdu. Oy, onu alıyor. Diğer kankası geldi. Onu da yüz seksen.
Good.
Oğlum bu ne?
I'm on another level.
Adam duvarı kırar kırmaz vurdu. Gördünüz mü? Yuh. Oha! <laughs> Oğlum bu ne? iki yüz yirmi vurdu kafadan direkt. İnanılmaz oyun arkadaşlar, bakın. Profesyonel Fortnite oyuncusu nasıl oynuyor görün yani. O yüzden abi Fortnite diğer oyunlar gibi değil. Yani şimdi arkadaşlar bu seviyede oynamak için gerçekten çok çalışıyor olmanız lazım. Yani bu seviyede böyle diğer oyunlar gibi oynayıp o, olmaz yani. Harbiden çok oynuyor olmanız lazım. Kolay değil yani. Profesyonel olmak Fortnite'de hiç kolay değil. Fortnite diğer oyunlar gibi kolay da değil. Kolay olsa herkes yapardı. Evet arkadaşlar.
Chill, chill.
Bak on beş kili var. Bir de solo oynuyor adam. Oo, hareketlere bak. Bounce pad'le yukarı çıktı. Hemen ayağı almaya çalışıyor. Evet, haydan tarıyor birini. Eritti böyle, yok etti. Birisi kendisine rushlıyor. Of, edit hızlarına bak ya. Yok böyle bir hız. Yok böyle bir hız. Adamın neler yapacağını tahmin ediyor. Biliyorum arkadaşlar. Çok zor ama adam kendini bayağı geliştirmiş ya. Ben bayağıdır izlemiyordum. Baksanıza şu oynayışa. Bak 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 bak. Bir şey diyeceğim ya. kırk sekiz bin puandaki oyuncular böyle mi oynuyor? Mongraal'in karşısında mı kötü gözüküyor arkadaşlar? Ya sanki Bambi gibi de. <laughs> Yani iyi olmaları lazım çünkü kırk sekiz bin puan arena bu. Baksana abi. Bu demek ki insanüstü bir şey oynuyor yani, normal değil. Arena kırk sekiz bin puan dediğin çok iyi oyuncuların olması lazım.
Yes, makes sense.
Baksana bot gibi tarıyor karşısındaki adam. Build bile yapmıyor. Bu ne abi? Bu ben... Ha şimdi build yaptı, tamam dur. Normal oyuncu bot mu diyecektim de. Yorumlarınızı okuyorum. Yazın arkadaşlar. Bunlar nedir? üç kişi birden rushlıyor. Bu ne cesaret yani.
I swear, you have to go down.
Mongraal ne yapıyorsun?
It's just next level.
Bak içine mi girecek? İçine girecekti. Orada iki kişi vardı.
Aa, bir tane shot kaçırdı. İlk defa shot kaçırdı. Aha, orada başkası var. İki kişi var.
Give me something, bro, please.
Bak, iki kişiyle karşı karşıya savaşamaz. Editleriyle onları kandırması lazım. Evet, arkadan geldi bak, gördün mü? Oy, iki yüz on bir tek yedi. Evet, diğeri yaşıyor. Duvarını almaya çalıştı, alamadı. Orada iki kişi daha.
No!
Oo, kapatamadı. Hayır. on iki canı var, kaçabilecek mi? Hemen mini içiyor ama rahatsız ediyorlar. Ah.
He's resting, he's resting. Go down, go down.
I know.
İnanılmaz diyor. Abi bu arkadaşları niye kaldırmadım? Oy, orada birini öldürdü, can aldı oradan. Hemen can alıyor, yoksa ölecek de on canı vardı, inanılmaz.
I didn't mean to do that.
O ne oğlum, yanlış yere attın. Aa, adamlarla mı savaşacaksın? Big'in var, Big'ini iç, sonra safe'e de topla gidersin.
Still, still twenty-nine left.
Oo yok, adamları öldürecek. Önce adamları öldürecek. Hop, bir iki vurdu. İyi vuramadı ya. Daha iyi vurabilirdi. Evet, adam araşlıyor oradaki adama. Çünkü otuz dokuz canı var. Ölebilir safe'e şu an. O adamı öldürmesi lazım. A R ile taramayı denedi. Yok yok, bunlar tamam, iyi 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 oyuncu. Normal bak, bulletlerini falan iyi koyuyor. dokuz vurdu. O adam safe ölürse kill buna gelecek. Mongraal'e gelecek. A R ile tarıyor.
Insta go to start, bro, when you kill this.
A R ile tarıyor ve nakladı. on sekiz canı var.
Wait, never mind.
Hemen alması lazım. Evet, hemen öldürüyor. Arkadan arkadaşları gelebilir Mongraal.
Did I type that kill in storm?
Hemen çıkman lazım.
They're fighting on the right, bro, in zone.
Aa, arkadaşlarını da öldürecek bak. Yok. Tamam, güzel. Oo, o ne lan öyle?
Not sure.
Oha! <laughs> Oha! Başka adamın yanına geldi.
This is actually forty bomb.
Arkadaşlar bu ne ya?
Chill, chill. Why am I joking?
Bu ne? İnanılmaz.
I'm actually gonna go viral.
Oğlum iki tane pump aldın. Ne yapacaksın? Double pump mı yapacaksın?
It's like a T X like a six six.
Oo güzel. Chuck, Chuck Splash'ı da aldı. Doldurdu abi.
Someone just got rebooted, by the way. <laughs> I'm not joking. Yep, there you go.
Resmen Mongraal arkadaşlarına diyor ki gençler diyor size ihtiyacım yok diyor. Ben burada diyor tek başıma yok ederim herkesi. Arkadaşlar videoyu beğenen herkes Mongraal gibi oynar inşallah diyorum. Bu videoyu bir beğeni rekoru gelsin. Harbiden böyle oynamak istemez miydiniz ya?
You need to be quick. You need to actually be
Böyle
I know, I know, bro.
quick.
oynasanız arkadaşlarınıza hava atmaz mıydınız?
Stop talking.
Ne derdiniz? Bak bazı kişiler var arkadaşlara dalga geçer iyi oynayınca. Bazı kişiler var onlar da iyi oynasın diye onlara yardım eder. Siz hangisini yapardınız arkadaşlar? Ben hem dalga geçerdim hem yardım ederdim. <laughs> İkisini de yapardım. <laughs> Çünkü arkadaşlar onun bir egosu olacak yani, o kadar iyi oynuyorsun. Bir ego olacak ama yardım ederdim yani onlar da iyi oynasın diye. Sonuçta bakmayın bu arenada Mongraal böyle oynuyor da profesyonel espor maçlarında bu kadar tek başına yok edemiyor herkes yani. Herkes çok iyi profesyonel oyuncular. Ekip olman lazım, anladın? Takım halinde hep beraber güzel oynamanız lazım. Tek başınıza, bu gerçek hayatta da böyledir mesela arkadaşlar. Ekip işi diye bir şey vardır. Ekip işinin önüne hiçbir şey geçemez.
Actually, are you watching the game right now?
Bireysel güç çok zor geçer yani.
O yüzden ekip olmak önemli diyoruz. Ve Arayla tarıyor yine Mongraal, oradan yirmi beş kili var şu an. Oyunda yaşayan yirmi dört kişi var. Ne oluyor abi? Bak bu safe çok vuruyor. Mongraal hızlı gitmen lazım. Of! Be. Kalkan malkan her şeyi dolduruyor abi killerden. Güzel yastıkla beraber arkadaşlar bak o da yeni bir taktik. Bilmeyenler varsa söyleyeyim yani, <laughs> görüyorsunuz zaten. Bounce pad'le yastığı veya zıplatan topu birleştirirseniz iki kat daha fazla zıplarsınız. Aa kırk dört vurdu ya, niye öyle oldu? <laughs> Abi editleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? üç tane açıyor üstten, eğiliyor.
You guys, <laughs> bro, can you guys deafen? You guys are making me laugh, please.
Aa,
Getting the biggest
You guys need to deafen, please.
delirdim Mongraal. Orada eğilince rakip size vuramıyor arkadaşlar. Siz pump'ı sıkıyorsunuz ama o size vuramıyor. Evet yirmi yedi kili var. Evet, yine yılan gibi rushlıyor. Yılan Mongraal aldı duvarı. Abi pingi çok iyi ya. Çatıyı da koydu. İki kişi birden orada yaşıyor. Birini öldürdü, öbürünün cenazesi, öbürünü öldürüyor. Yanında bot var. <laughs> Abi bu ne? Edit plays'leri çok iyi arkadaşlar. Lan masum nerede? Ha? Evet, o trionun diğer adamı geldi. Botu da bir yandan öldürdü. Aa, arada bot kaynıyor. <laughs> Arasına bot girdi iki adım. Oğlum adamın gideceği yeri nasıl kapattı be? Adamın önünü nasıl kapattı gördünüz değil mi orada inceyi? Evet son adamlara geldi. on yedi kişi kalmış. otuz kili var solo. Solo oynuyor. Solo trio. Evet Mongraal bakalım alabilecek mi burada maçı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce Mongraal buradan alır mı? Bence alır abi. Bu gazla alması lazım. Yani bu maça bir win yakışır. Çünkü adam efsane oynamış. Dırın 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 dırın. Kazmayla vur orayı kır. Ha? Tamam yandan gidiyor. Evet. Allah. Mongraal ki arkadan tarayan geldi. Arkadan tarayan geldi, hemen armorunu içiyor Mongraal. Evet. Çaklı biraz oldu ama canı az şu an. O kadar doğru değil derken öyle eritiyor bir tanesini. Havada biri vardı, onu yok etti. Hemen oradan armorunu dolduruyor arkadaşlar. Bakalım son adamlar yine pumpla vurdu. Oo. Oy yok etti onu da. Son on bir kişi kalıyor. otuz iki kili var Mongraal'in. Acımıyordu hiç kimseye Mongraal arkadaşlar. Evet Arel'i yine taradı. Bakalım alabilecek mi? Bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir oyuncu? Tek başına bütün dünyaya bedel. Annesi buna ne içirmiş bilmiyorum. Harbiden helal olsun diyorum. Arkadaşlar şaka bir yana çok çalışarak oluyor tabii bu işler. Biraz da yetenek oldum mu? Devamı geliyor yani. Abi bana bir yolluk yap. Oha Arel'e tarıyor. Orada armoru crackledi. O sesten anlaşılıyor zaten armorunun olmadığı. Pırt diye ses çıkıyor arkadaşlar. Oo, pump'ı kaçırdı. Adam kaçtı, aşağı atladı. <laughs> Evet, şu an görmedi. Aa, G T P ne lan? Oğlum bak, G B P'nin çakmaları çıkıyor arkadaşlar, görüyorsunuz, G T P yapmış adam. Oy, Papiko. Papiko da öldü. Hop, edisini yaptı. yüz on armor crack. Hop, bir tane daha vuruyor. Papiko'lar da gitti. Papiko, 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 Papiko kalmadı arkadaşlar. Son sekiz. Adamlara bakın, kendilerini kapatmış. Mongraal'de kapatma yok. Full rush. Evet. <laughs> Bir... Abi aynı anda dalsalar alırlar aslında ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Aynı anda dalmaları lazım. Bu arada bu kostüm güzel bak. Bende var bu kostüm. Mongraal benim sevdiğim kostümleri giyiyor bak. Hop, içine girdi, yok etti. Yorik. Aga yürek dayanmaz be. Arele tarıyor. Bir pump sıktı. Bir tane daha sıkıyor. Evet, otuz yedi kili var. otuz yedi kili var. Ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyorsun ya? Evet, bir kişiye daha rushlıyor. Pump'la sıktı. Safe'den çıkartmamaya çalışıyor. Nakladı onu. otuz sekizinci kili de oradan gelecek. Aa, otuz sekiz kili var ama yazmadı o kili. What the fuck? Ne bileyim, bir orada bir bug oldu galiba, anlamadım. Aa, şimdi yazdı, şimdi yazdı, şimdi yazdı adam şimdi. Ama altını kırırlarsa çok kötü sıkıntı derken hemen yastığını kullanıyor. Orada ölebilirdi. Bir yastık daha kullandı. Evet, high ground'ı aldı tekrardan. Son dört kişi. Tarıyorlar şu an, altını kırdılar, düşmedi. Hemen build'ini koyuyor. Mongraal son dört. En iyiler kaldı şu an oyunda. Evet, high'ı almaya çalışanlar var. Mongraal high'ı vermemek için altını kırmaya çalışıyor ama hayır. Adam şu an çok avantajlı, altını kırıldı. Ölüyordu, az daha ölmedi. Hemen kendini kapattı. Rahatsız ediyorlar Mongraal'i. Şu an ortaya aldılar. Tehlikeli şeyler yapıyorlar. Mongraal ölecek mi burada? otuz sekiz. Hop, birine yok etti. Ölüyor mu? Ölüyor mu? Öldü. Üçüncü oldu.
No, bro!
Aga be. Aga be. Ama efsaneydi.
Man, that was it! No! I'm waiting for my finish, bro.
Eline sağlık diyoruz Mongraal'e.
No.
Burada video bitiyor arkadaşlar.
It was so annoying.
Bayağı iyiydi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Mongraal'in YouTube kanalından bu tarz videoları izleyebilirsiniz. Mongraal bak, senin de reklamını yaptım. Artık bir like atarsın, bir yorum atarsın Mongraal ya. Bir aşağı bir yorum yap ya. Görelim ya. Arkadaşlar daha çok böyle video için buradan kanalıma abone olabilir. Buradan da diğer videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.